Diyabetik retinopati, diyabetin yani şeker hastalığının gözdeki tutulumudur. Tutulumunun adıdır. Diyabet, şeker hastalığı tüm dünyada ve Türkiye'de ciddi bir halk sağlığı problemidir. Ee, ve neredeyse beş kişiden birinde diyabet görülme olasılığı vardır. Bu beş kişiden birinden kastım şu, özellikle beslenme alışkanlıklarının değişmesi ve e, obeziteye daha fazla, yani şişmanlığa daha fazla e, yatkın bir topluma doğru dönüşmemiz, hareketin azalması diyabetin de çıkma şansını arttırmaktadır. Diyabet yani şeker hastalığında vücuttaki kan şekeri oranı arttığı için özellikle damarlarda ve damardan zengin organlarda tutulum olur. Bunlardan bir tanesi de gözdür. Göz damardan çok zengin olmak zorundadır. Çünkü devamlı olarak görme fonksiyonu her daim yirmi dört saat biz uyurken bile hücreler çalışmaktadır. E, bu damar, damarların tutulması sonucu neler olmakta? Bu maketimiz üzerinde gösterebilirim. Gördüğümüz gibi içeride göz sinirinin içinden gelen hem toplar ve hem atar damarlar bu turuncu tabakayı yani retinayı ve diğer tabakaları beslemekte. Buradaki damarlar tutulduğunda retinadaki hassas hücreler bundan etkilenir. İskemi dediğimiz yani kanın az gitmesi olayı bir faktör oluşumuna yol açar ve bir uyarı sinyali ortaya çıkar. Bu uyarı sinyali ben beslenemiyorum demektir ve bu durumda vücut onu tamir etmek için yeni damarlar oluşturur. İşte diyabetteki, diyabetik retinopatideki ana sıkıntı budur. Beslenememe ve bunun sonucu oluşan yeni damarlar. Bu yeni damarlar kırılgandır ve kanarlar. Ve belli bir süre sonra eğer bir eşik değer aşılırsa bu kanama sonucu göz içi kanla dolar ve körlük oluşur. Aynı zamanda diyabetik retinopatide ödem dediğimiz bir sıvı toplanmaları oluşur. Çünkü kan şekeri yükselince kan duvarı, kan, şey, damar duvarları bozulur ve bu damar duvarlarından sızıntı oluşur. Aynı bunu bir işte eski bir evin tesisatı gibi düşün, her yerin su bastığını ve siz o suyu sildikçe tekrar gelir. Bunu tamir etmek için göz içi ilaç enjeksiyonları yapılır. Bunlar ama bir kez değil, aylık şeyler halinde seri olarak yapılması gerekir. Bir de halk arasında çok iyi bilinen, bin dokuz yüz seksenlerden beri başarıyla uygulanan lazer tedavisi vardır. Bu lazer bizim bildiğimiz gözlük atma lazeri değil. Bu lazerde göz arkasında beslenemeyen bölgeleri lazerle yakarak o uyarının, alarm uyarısının dinmesi sağlanır. Böylece yeni damar oluşumu önlenir. Lazer tedavisi çok etkili bir tedavidir. Ee, yalnız bazı yan etkileri vardır. Bir tanesi eski lazerlerde ağrılı oluyordu biraz ama yeni lazerlerde artık ağrılı olmuyor. Ama lazer yaptığınız zaman bu beslenemeyen bölgeleri bir nevi dağladığınız için hasta görme alanında daralma yaşar. Bu da araba sürerken biraz sıkıntı, gece görüş sıkıntısı yaratabilir.
Onun dışında lazer tedavisi dışında bir de enjeksiyon tedavimiz var. Enjeksiyonda bu tür yan etkiler yok ama enjeksiyonun kendisi, yani iğne yapılması söz konusu olduğu için mikrop kapma riski taşır. Çok düşük de olsa steril, steril kurallara uyduğunuz zaman çok düşük de olsa bu risk her zaman vardır. Onun için de her enjeksiyonda uygun koşullarda ameliyathane veya steril bir ortamda yapılması şarttır. Hastaların enjeksiyona karşı tepkileri lazere göre daha fazla oluyor. Çünkü göze iğne dendiğinde bir sıkıntı oluşuyor. Ama hiç korkulacak bir şey yok. Çünkü yapılan iğne hakikaten saç teli kalınlığında bir iğne. Ve gözün hep sorulan sorudur. Gözün beyaz kısmından yapılır, özel bir bölgesinden. Ve gözde herhangi bir sıkıntıya yol açmaz. E, diyabet başta da söylediğim gibi bir halk sağlığı sorunudur ve diyabetin tedavisinden çok önlenmesi önemlidir. Yani hareketimizi arttırmalı, beslenmemize dikkat etmeli. Eğer diyabetsek tanı konduktan sonra geri dönüşü yoktur artık. Eğer diyabetsek belli zaman aralıklarında göz arkasına muayene ettirilmeli, damla konularak göz bebeği büyütülerek muayene ettirilmelidir.